Ne Var Ne Yok'un yepyeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
otuzuncu bölüm.
otuz. Aynı zamanda da ikinci sezon altıncı bölüm.
Ne var ne yok?
Ne var ne yok. Yine bir öncekinin aynısı, benzeri bir hafta yaşadık. Yine oradan buraya, şuradan nereye diyerek savrulduğumuz bir haftaydı.
Hı hı.
Geçen hafta neredeydik bir onları istiyorsan hemen konuşarak gene programımıza başlayalım mı?
Başlayalım abi. Neredeydik?
Valla geçen hafta neredeydik? Şöyle bir baktığımız zaman geçtiğimiz cuma bir fırtınalı yağmur geliyor. İşte okullar tatil edildi falan, böyle bir ortalık velvereye verildi. Bizim de o gün bir konserimiz olacaktı. Biz de iptal ettik. Sonradan ne yağmur ne bir şey.
Hiçbir şey olmadı.
Saat bir buçuğa kadar hiçbir şey olmadı. Ve o gün ne konserimizi yapabildik ne iki tane güzel etkinlik vardı. Onlara gidebildik.
Onlara
Böyle oturdum ve durdum falan gibi bir şey oldu. Bu arada o konserimiz neydi onu da bir bahsedelim. Çünkü kıymetli de bir işti. DasDas'ın Mayıs ve Ekim ayları arasında toplam yirmi sekiz alternatif bağımsız sahneden sanatçıya yer verdiği Avludaki Sesler projesi kapsamında bunun son konserlerinden birini yapacaktık Melis Yelman'la birlikte. Ancak bu fırtına haberi sebebiyle e, yattı.
yattı.
Önümüzdeki günlere ertelendi.
Erteledik.
Yakında duyurusunu geçeceğiz gibi bir durum var.
Nelere gidebilirdik peki?
Valla Starsailor konseri vardı ki onları geçtiğimiz aslında çok zamanda geçmedi değil mi? Bir, bir sene, bir buçuk sene içerisinde zaten izlemiştik.
Evet. Geçen senenin Kasım'ında izlemiştik.
Ha öyle miydi?
Hmm.
Artık zaman algımı yitirdim. Bir de Volkswagen Arena'da Clean Bandit, Dolu Kadehi Ters, Emlisa'dan oluşan bir içeriğe sahip bir etkinlik vardı. Ona da gidebilirdik ama biz ne yaptık? Hiçbirine gitmedik. Biz de böyle bir delikanlıyız işte diyerek.
Ya.
Başka nerelerdeydik?
Nerelerdeydik?
Geçen pazar.
Ha, geçen pazar Back in Town Festival'in kapsamında Music Talks in Town adlı bir panel serimizi gerçekleştirdik. Güzel de geçti.
Geçen bölümde çünkü biz bunu konuşmuştuk. Yapacağız dedik, yaptık.
Panelden sonra sen bir uzamasyon yoluyla uzaklaştın. Ben festivali takip ettim işte.
Doya doya yaşadım festivali.
Yani.
Ben oradan oraya dediğim şey o.
<laughs>
Yani farklı etkinlikler bitmiyordu. Aynı anda sekiz yerde olmam gerekiyor bazen. Bir şekilde bunu da en güzel ulaşım aracı olan motorla mümkün olduğunca sağlamaya çalışıyorum. Bu İstanbul'un çok güzel trafiğinde. Ee, çok seviyoruz İstanbul trafiğine de buradan çok sevgiler. <laughs> Panel nasıl geçti sence?
Güzel. Tabii ki kısıtlı bir süremiz vardı konserler başlamadan önce. Dolayısıyla her şeyi böyle derinlemesine deşe deşe konuşamadık ama güzel bir başlangıç oldu. Hatta seninle bir şekilde bunları biraz devam ettirme, daha farklı şekilde sektördeki paydaşlarla bir araya gelme fikirlerimiz de var.
Aynen.
Onları iple çekiyorum açıkçası.
Bizde bazı kafaları açtı. Umarım katılımcıların da kafasında güzel şeyler açmıştır ki tatlı dönüşler oldu. Bu arada katılan herkesin de ayağına sağlık diyelim. Bundan sonra da yine buna benzer eylemlerimize devam edecek Hint planlar peşindeyiz. Takipte kalın diyerek
Aynen öyle. Başlamadan hemen bir beğeninizi, hype puanınızı, takibinizi rica edelim.
bazen bazı şeyler soruyoruz. Onun yorumlara da cevaplar geldiği zaman mutlu oluyoruz. Birazdan bir şeyler sorarız size de muhakkak.
Ve devam edelim.
Geçen hafta neler dinledik, aklımızda neler kaldı diye bir başlık.
Valla burada birazcık ben sana yaslanacağım abi.
Yaslan hoca bana o zaman.
Bir Dilhan Şeşen var dinlediğim. Bir onu söyleyebilirim.
Hazır Back in Town'da da dinledim diyorsun.
Hı hı.
Oradan Dilhan beş şarkılık bir E P yayınladı Kaçak Elektrik isminde. Valla ben İsyan şarkısına bayıldım gerçekten. Hem lirikal olarak hem de sound olarak vokaller vesaire çok sevdim. Bu ara bir müptelası olacağımız şarkılardan biri olabilir.
İddialı.
Ee, iddialı. Ellere sağlık burada emeği geçen herkesin. Madem bana yaslandın, ilgi çekici bir iş. Karadenizler izliyor mu bizi acaba? <laughs> Kaç tane Karadenizli var bizi izleyen? Yorumlara bekliyorum. Karadeniz civarlarından izleyen varsa sizin için bir haberimiz var. Hey Douglas'ı bilirsiniz ve Yasin'in uzun ömürlü projesi. Hey Douglas beş şarkılık bir E P yayınladı. Devran Part bir diyor. Demek yine Part ikide acaba neler dinleyeceğiz diyerek bir merak uyandırıyor. Hey Douglas'ın bu yayınladığı E P'de Karadenizlileri sevindirecek bir şarkı var. Horon Machine diye. Gerçekten bir Karadeniz düğünündeymişçesine horona durabileceğiniz, o Karadeniz genlerinin sizi böyle alıp bir şekilde coşturabileceği bir şarkı. Buradan Karadenizlilere müjde olarak bu haberi de duyurmak isterim.
Evet, tahmin edin aramızdan hangisi Karadenizli?
Bence şu.
<laughs>
Son olarak da e, sevdiğimiz bir grup diyebilir miyiz?
Ne olduğunu bilmiyorum dediğin şeyin de diyebiliriz.
Zaten üç tane elimizde olan <laughs> iş vardı. İkisi bitince geriye kalıyor gibi bir yerden soruyu sorarsan. Belçikalı elektronik müzik grubu desem.
Stavroz mu?
Stavroz. Ee, Stavroz yeni bir albüm yaptı. Stavroz'u seviyorsun. Sen de seviyorsun.
Evet evet seviyorum.
Ben de ayrı seviyorum. Albüm böyle bir, bir döndürdüm de uzun bir albüm bu arada. on dört şarkıdan oluşuyor. Take a Seat isminde. Bence güzel, böyle baştan sona akan tatlı bir albüm. Hafif böyle minimal, ne denilebilir?
Minimal oryantal groove'lara da sahip.
Onlar da var. Yani bizim böyle aşina olduğumuz melodiler de var. Tatlı tatlı böyle minik minik salınıp arkada da çalabilir. Direkt headliner da olabilir sizin ortamınızın.
Ki gelecekler zaten ülkemize.
Ki oradan güzel bir yere bağladın. otuz bir Ocak'ta da İstanbul'a geliyorlar. J J Arena Ataşehir'deler. Buradan da duyurmuş olalım.
Akarız oraya.
Yani bakalım kısmet diyerek buradan da bu önerileri verdikten sonra aynen.
otuz bir Ocak. Güzel.
Next.
Flash bir haber geldi şu anda.
Nasıl yani?
Anlık olarak bildiriyorum. Ee, Me- <laughs> Mac DeMarco iki bin yirmi altıda İstanbul'a geliyor.
Kim? <laughs> Kim bildiriyor falan?
Ee, yaklaşık bir saat önce falan açıklandı.
Evet.
Biz bu programı çekmeden önce. Dolayısıyla hemen gündemimizi aldık biz de ki zaten... <laughs>
Ki zaten çok önceden aslında haberdar olmuştuk.
Evet.
Aslında biz bunu birkaç gün önceden duyurmuştuk.
Sonra ne olmuştu?
Ve Mac DeMarco evet e, ülkemize geliyor iki Temmuz'da.
iki Temmuz.
iki bin yirmi altı konserleri başladı. Geçen hafta Gorillaz'ı duyurmuştuk değil mi?
Hı hı.
Bu hafta Mac DeMarco. Bakalım her hafta böyle bir tane bomba bir konser açıklarsak ne mutlu bize.
Bomba var.
Ve bu hafta biraz evet konu olarak kısırdı.
Kısır dediğimiz.
Kısırdan konuşalım biraz istersen.
Olur abi, ülkemizde sevmem ama ülke seveni severim ya.
Kısır sever misin bu arada? Aa, seveni de sevmezsin gibi. Ayıp. Ha.
Kısır, kısır seveni severim de kısırı sevmem. Şöyle ülkemizde kısıra konulan salça miktarını bir türlü Ayarlayamadığımız konusunda bir gözlemim var.
Hmm. Çok derin bir gözlem olduğunu <laughs> seziyorum.
Sağ ol. Bazen çok açık renk oluyor, bazen çok koyu renk oluyor.
Nedir onun sence rengi?
Ben renk körüyüm.
Oh shit.
<laughs> Ama açık koyuyu görüyorum sonuçta. Yani o kadar da değil.
Yani hani sana göre sen gerçi kısır sevmiyorsun.
Kısır da sevmiyorum.
Bu konu burada bitmiştir. Konu kilit arkadaşlar.
Aynen.
Kısırdan bakalım bu iki adam nereye bağlayacak konuyu. <laughs> O zaman müzik haricindeki genel magazinel olaylara da bir parmak basmadan tabii ki Ne Var Ne Yok programını kapatamayız.
Ama yine müzik müzisyenler de içinde konunun. O kadar da değil.
Tabii ki. O kadar da değil. Ya maymun, kedi, işte orangutan vesaire gibi şeyler de konuşuyoruz tabii ki. Hayvanlar canımızdır, ciğerimizdir.
Hı hı.
Ama müzikli magazin tadından yenmez.
Bir başbakanla sevgili olur muydun?
Vallahi <laughs> başbakanla sevgili olur muydun?
Bu konuyu bir düşün.
Neden olmasın ama evliyim.
Doğru.
Senin değilim sevgili başbakan <laughs> demek isterim burada.
Katy Perry'yi bilirsin.
<laughs> Kastıra kastıra konuyu getiriyor.
Katy Perry Kanada'nın eski başbakanı Justin Trudeau ile çıkmaya başladı. Ee,
Çıkıyor ama öyle değil mi? El ele falan görüntülenmişler hakikaten.
evet evet öyle görüntülenmişler. Paris'te bir kabare şovundan el ele çıkmışlar. Arabaya binmişler falan. Artık official diyebiliriz. Katy Perry Kanada'nın eski başbakanı ile çıkıyor ki yakın zamana kadar normal eski olmayan başbakanıydı.
Aynen. Justin Trudeau. Yani başbakanla çıkmak ki başbakan olunca hani her şey biraz da ağırlaşıyor böyle oluyor ya böyle.
Evet. <laughs>
Şimdi el ele ya genç de bir adam bu arada Justin Hoca ki zamanında hakikaten gözde bekarlarındandı.
Tabii tabii genç, yakışıklı gayet. Evet.
Bir de başbakan olup bekar olmak da bir şey geliyor. Yani uymuyor Türk mantığıyla baktığın zaman ve düşünsene böyle A K M'den çıkıyor bizden çeşitli e, şey devlet görevlileri diyelim ve kız arkadaşıyla birlikte el ele falan.
Hı hı. Katy Perry kız arkadaşı da.
Hadi o da bizim lokalize ettiğimiz yine ünlü bir isim vermeyelim yine şimdi de.
Hadise. <laughs>
Evet, onun kadar popüler bir biriyle garip ama Justin ve Katie'ye de buradan mutluluklar demek istiyorum. Kader de be, kader de ne? Yok.
Kader.
Kader be, kader de olmaz, olmaz o iş.
Yazılmadıysa olmaz.
Var mı başka bu konuya dair ilginç bir enstantane?
Yok. Bence çok fazla bile deştik bunu.
Değil mi?
Şimdi başka bir ünlü popçu dostumuza ve manitasal durumuna geçelim.
Bitmedi. Ama bu isimler de şey yani şimdi dünyaca ünlü isimler hocam, bunların şakası yok bu isimlerin.
Tabii tabii. Evet.
Kim sıradaki ismimiz?
Sıradaki ismimiz Dua Lipa.
Tıs falan.
<laughs>
<laughs> Dıdık tıs de olabilir. O daha güzel.
Dua Lipa ile sevgilisi diye bir başlığımız var. Şöyle bir şöyle
Ne olmuş? Geçen biz Dua Lipa'nın sevgilisiyle neydi? Ayırmadık mı? Bir şeyler yapmıştık sanki.
yok, Katy Perry Orlando Bloom'dan işte yüzüğü atmıştı.
Ha, o Katy Perry miydi o? Ulan valla magazinin de nabzını tutuyoruz. Bak oradan ayrılınca birleşti yeni magazinel sevgilisi. Adam eski başbakan. Ne var ne yok her şey var. Gerçekten gündemden eksik kalmazsınız. Ortamlarda satmalık bilgi sunuyoruz size.
Evet.
Bu konunun altını çizmemiz lazım.
Olur.
Bu programı niye izlemeli bu insanlar diye ilk başta merak ediyorsam ortamlarda satmalık çok güzel güncel bilgiler sunuyoruz. Bakın şimdi Dua Lipa sevgilisiyle neler yapmış. Hep beraber Pekcan'ı dinliyoruz.
Dua Lipa ile sevgilisi, nişanlısı Callum Turner.
<laughs> Falan diye öyle izle.
Dua Lipa ile nişanlısı Callum Turner e, nasıl tanıştığını anlatmış ve biraz ben yemedim açıkçası bu işi.
Neymiş?
Birazcık kandırmasyon geldi. Bunlar yan yana oturmuşlar bir arkadaşların doğum gününün öncesinde. Yani tanımıyorlar birbirlerini. Yan yanalar. Sen de biraz aşinasın. İstiyorsan bir, birimiz Dua Lipa olalım, birimiz Callum Turner olalım ve bunu canlandıralım.
Yani direkt canlandırarak anlatalım diyorsun.
Hı hı. Evet.
Tamam, ben neyim?
Ne olmak istersin?
O zaman ben Dua Lipa olayım, tamam.
Tamam. İkimiz de kitap okuyoruz. Tamam.
Hadi ben okuyorum mesela, sessizlik, tamamen roldeyiz.
Merhaba Dua Lipa.
Merhaba canım.
<laughs> Ne okuyorsun?
Halkla ilişkiler. <laughs> Ha pardon, kitap mı? Trust galiba, bilmiyorum ki, ben de elime tutuşturdum öyle de çok bir fikrim yok.
Ha. Ben de Trust okuyorum bu arada.
Yok artık.
Aa, neredesin?
Vallahi ikinci sayfadayım.
Ben de.
Oha, ikinci sayfa, şimdi mi başladın?
Aa, evet.
E o zaman okumuyormuşuz ya biz bunu. <laughs> Tamamen ortamda kahvem var. O senin de var.
O zaman nişanlanırız diye düşünüyorum.
E niye nişanlanmayalım ki?
Yani.
Hadi o zaman biz gidiyoruz evlenmeye gibi bir enstantane galiba.
Evet.
Nasıl ama Flash T V oyunculuğumuz bence bu oldu.
Güzel güzel.
Biraz da canlandırma diyelim.
Aynen.
Vay be, hayırlısı olsun ya. Allah bir yastıkta kocatsını bir kez daha söylüyorum.
Hmm. Teşekkür ederiz.
Full şey ya. <laughs> Teşekkür ederim. Şey oldu, iyice cosplay'e bağladın. <laughs> Sen kendini Dua Lipa'nın iyice sevgilisi sandın herhal diyerek.
Evet. Ee, bir, bir tane daha şey var.
Evet.
Dua Lipa nereli?
Arnavut asıllıydı.
Hayır, vatandaşlık olarak.
İngiliz miydi, Amerikalı mıydı?
Aynen, İngiliz.
İngiliz. Ha.
İngiltere'den bir haberimiz daha var.
Ne var diyor da. <laughs>
<laughs> Laz mıymış?
Ya <laughs> Londra'da ya bu haberi oldu bir, bir hafta on gün oldu galiba da.
Ha.
Attım ben de böyle bir hani konuşuruz diye. Garip bir şey abi. Ben mi anlatmak isterim yoksa sen mi anlatmak istersin?
Sen anlat istersen.
Londra'da yaşayan, ismi de olduğu için söylemekte herhalde bir beis yok.
Burcu Hanım.
Burcu Hanım, çok da soyadını da vermeyelim, gerek yok. Kahvesinin dibinde şimdi otobüs bekliyormuş. Kahvesini içerken tam bu şekilde. Kahvesinin dibinde de böyle işte otobüs gelmiş. Dibinde de böyle ufak kalmış. Onu da böyle mazgaldan dökmüş. Sonra arkasından koşturmuş böyle işte zabıtalar. <laughs> İşte bekçiler koşturmuş böyle arkasından. Demiş ki kardeşim sen ne yapıyorsun demiş ya. O da hayırdır demiş, ne oldu ki falan. Mazgala dökemezsin demiş. Sen bu topluma zarar veriyorsun demiş. Bence orada inceden bir racism de var gibi sanki.
Olabilir. Çöpe atacaksın demişler.
Çöpe atacaksın demişler ki bence mazgala dökmek gayet zararsız. Oradan kanalizasyona karışıp gitsin abi, ne oldu? Bir de dibi kaldı diyor.
Evet.
Ben Burcu Hanım'a inanırım.
Şimdi benim burada anlamadığım iki şey var.
Hı.
Bir, otobüse kahveyle binilmiyor mu?
Bilmek istememiştir, tercih etmemiştir. Orada otobüste şimdi sallanarak bir de sıcak.
Allah Allah. E, dibi kaldıysa dökülmez ki zaten.
Dibi kaldıysa da vur be hoca onu.
Soğumuş gibi. <laughs> Değil mi?
Hoca onu bir vur be. Vur böyle şey gibi. Sigarayı at, onu vur. Selamun aleyküm diye gir yani orada. Londra'dasın biraz.
İçeri üfler dumanı böyle.
Değil mi? Böyle <laughs> of, iğrenç o koku.
Senden önce zaten dumanın giriyor. Böyle arka sıralara doğru sen daha akbilini basarken o arka sıralara doğru o duman gidiyor.
Aynen. Nüfuz ediyor değil mi içeri?
Nüfuz etmek suretiyle.
Aynen.
Ya sonra işte sekiz bin beş yüz T L, o ne ya? <laughs> sekiz bin beş yüz elli iki T L Türk lirası cezaya çarptırılıyor bu arada. Çok ilginç.
yüz elli sterlin.
Hayır değil, yüz elli sterlin cezaya çarptırılıyor falan. Sonra bayağı mahkeme vesaire hakkını arıyor Burcu Hanım da, diyor ki böyle saçma şey olur mu ya gibisinden bir serzenişte bulunuyor.
Aynen.
Sonra neyse davayı kazanıyor ve biz size galiba yanlışlıkla ceza kesmişiz diyor mahkeme heyeti ve o cezayı iptal ediyormuş. Garip bir hikaye değil mi ya?
Çok saçma ya.
Türkiye'de şimdi Türkiye'den bu olaylara bakınca abi mazgala kahve döktüğü için ceza almak. Ulan burada neler oluyor be. Hey gidey. Vallahi.
Vallahi.
Böyle şeyler işte dünyada neler oluyor. Biraz da global haberler dedik.
Aynen.
Vallahi hüzünlendim be. Keşke ya cezayı da öyle yiyeceksin ya.
Hakikaten.
Mazgala kahve döktüğüm için ceza yedim. Sen var ya delikanlısın, sen var adamsın falan deyip böyle arkadaş ortamında düşsene. Oh yorulduk.
İyi güldük. <laughs>
Vallahi bugün çok canlandırmalı bir şey program oldu.
Aha.
O zaman son olarak sevgili değerli izleyen ve dinleyenlerimize de şunu soralım mı? Otobüs geldi, elinizde kahve var, ucu dibinde kalmış. Siz olsanız onu mazgala mı dökerdiniz, fırlatır mıydınız, otobüse mi binerdiniz, ne yapardınız?
Ucunda.
Siz yorumlara yazın isterseniz. Sen ne yapardın?
Çöpe atardım herhalde ya. Mazgala dökmek aklıma gelmezdi.
Çöp yok.
Abi al- içerdim ya, ne olacak? Ya kahveyle otobüse binilmez diye bir şey mi var?
Bir de mazgalı döktü, elinde karton bardak mı kaldı?
İşte yine saçma yani.
Ne yapacak onu? Bu haftalık da bu kadar gibi o zaman be.
Hmm.
Daha şey böyle otobüsle gidiyorsunuz, iki durak arası seyahat ederken tık bizi atacaksın kulağına ya da gözüne. <laughs> Biz hem göze hem kulağa hitap ettiğimiz için dinleyeceksin. Öyle bir program oldu. Tam iki duraklık.
Yani.
Tertemiz.
Bizi Karnaval mobil uygulamasından, karnaval nokta com'dan ve podcast mecralarından podcast olarak dinleyebilirsiniz. Tekrar hatırlatayım. Beğeni, yorum, mazgal mı, çöp mü bak sorduk. Ve abonelik rica edelim. Kendinize çok iyi bakın
O zaman bu haftalık bizden bu kadar diyerek çıkışta bizim gene etkinliklerimiz var.
diyerek çıkışta ne yapalım?
Buradan koşturacağız gibi duruyor. Onu da bir sonraki hafta anlatırız belki.
Olabilir. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşçakalın, bay bay.